Bugün yirmi üç Nisan. Bu özel günde çocuklarımıza unutulmaz bir gün yaşatmak istedik Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak. Onlarca çocuk etkinliklerimizle çocuklarımız doyasıya bugünün tadını çıkaracaklar.
yirmi üç Nisan'da çok güzel etkinlikler oluyor. Çocukları çok e, mutlu ediliyor. O yüzden ben bunun için çok seviniyorum.
Organizasyon çok güzel. Çocuklar için çok güzel aktiviteler var. Çocuklar için güzel oldu.
Biz de kızımızı bu bayramdaki belediyemizin yapmış olduğu etkinliğe getirdik. O yüzden belediye başkanımıza da teşekkürler. İnşallah bu aktiviteler daha fazla devam eder.
Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bunun için. Bizi unutmadı, her zaman yanımızda oldu.
Antalya için çalışıyoruz.